Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
O zaman biraz maçın adamını övelim mi? İsmail Yüksek size <laughs> İsmail Haş, İsmail Yüksek'in sayılarını, bir istatistiğini size şöyle, çok çarpıcı bir şey çünkü.
İsmail Hay.
İsmail Yüksek'in tek başına ikili mücadele sayısını söylüyorum. yirmi dört denemede on altı başarı. Tek başına İsmail Yüksek.
Müthiş.
Karşısında dünyanın en iyi üçlüsü olarak söyleyene itiraz etmeyeceğimiz Modric, Brozovic, Kovacic var. Modric sekizde dört ikili mücadele. Brozovic yedide dört, Kovacic ikide iki. Yani toplamda üçü toplam on üç başarılı ikili mücadele. İsmail tek başına on altı ikili mücadele başarısı.
Abi e, bak istatistik
Bak bunu yapacak başka bir insan evladı doğmadı yani. Böyle bir şey olsa olduğunu İsmail rüyasında görse sabah kalkar normal kahvesini içer işine gider yani,
Ya
<laughs> adam dedi ki az bir az daha.
onu söyleyeyim.
Ya bu burada esas garip istatistik ne biliyor musun? yirmi dört kere girmek yani. Hakikaten görmüyorum yani. Böyle çok nadir maçlarda Kante'de falan göreceğimiz seviye bir istatistik. Yani yirmi dört kere ikili mücadeleye girmek normal hastaneye falan olursun abi. altmışta falan altmış beşte yani bayılarak kenara falan gelmen lazım. Bu kadar fazla eforla e, mücadele etmek ayrı. Ben yayında da dedim mesela yirmi dört ikili mücadele girmiş ya mesela bu on bire yirmi dört olsa ben yine başarılı derim. Ya adam yirmi dört kere ikili mücadeleye girmiş. Dünyanın en iyilerinden, en iyi hatlarından birini on bir kere de kazanmış. Bayağı başarı dersen on altıda yirmi üstünlük kurmuş yani. Bildiğin e, tek başına üstünlük kuran bir performans, çok çok özel bir iş çıkardığını düşünüyorum. Ve bunun da yanı sıra sadece şey de değil. Mesela burada e, yazmışsın mesela sen de çıkarmışsın. üç tane de driplingi var. Bu driplingler de şey driplingler nasıl diyeyim? Öyle zevkine değil. Bayağı çok dar alanda bir yarık gördüğü zaman hemen dalıp topu bir, bir sonraki hatta taşımak, ya faul aldı ya başarılı bir şekilde oraya geçirmiş oldu.
evet.
Yani hakikaten şeyler demiştir yani Brozovic, Modric falan bundan bu kim bu ya falan başı belası nereden çıktı bu? Hani muhtemelen Hakan'ı tanıyorlar. Orkun'u duymuşlardır. Salih'i yani Almanya geçmişi olan yok belki o bilmiyorlardır o yüzden ama yine üç aşağı beş yukarı uluslararası oyuncular. Ee, ama İsmail gerçekten yüksek seviye bir performans verdi.
<laughs>
Ya hakikaten muazzamdı yani. Herhangi bir açığı yok. Savunmada, hücumda sadece ikili mücadeleyle de tanımlamak doğru değil, o da haksızlık olur. Her şeyiyle komple bir performans verdi.
Yani bu performansı diyelim ki İsmail Yüksek Arsenal'in kadrosundaki bir oyuncu. Arsenal'de yani ama bazen işte son yirmi dakika giriyor. Bazen işte kupa başında oynatıyorlar filan. Bu performanstan sonra Arsenal der ki ya biz ne yapıyoruz, biz on bire yazalım bu adamı. Yani bu adamı on bire yazalım artık. E, Thomas Partey'in geçen sene yaptığı şeyi İsmail Yüksek yapsın derlerdi bu performanstan sonra. İnanılmaz bir oyun. Ve ikili mücadele çoğunlukla savunmada E, ve çok dar zamanlarda yani. Tam böyle şey Hırvatistan oyunu ele almaya çalıştığı dakikalarda gidip Modric'ten tak alıyor. Gidiyor Kovacic'ten o, o birader nereye diyor, tak alıyor topu. Bir de dediğin gibi daha da güzel tarafı kazandığı her topta aklında bu hata kendi hatana dönüştürme vardı. Yani ben kestim abi, daha ne yapayım yani. Modric'ten top kazanmışım. Vuruyorum taca demiyor yani. Yani işin sadece bu kısmını yapıyorum demiyor. O kadar hengame arasında mesela Hırvatistan'ın hep e, uzun zamandır genetiğine işlemiş bir şey vardır. Bu yüzden zaten hani milli takımlarda genellikle başarılılar. Topu kaybettikleri yerde hemen reaksiyon verirler. Yani bütün bu e, yaşlı ama teknik orta sahasını geri koşturmamak için topu kaybettiği yerde savunma da dahil olmak üzere hemen reaksiyon verirler te- tekrar orada kazanmak için. Çok pres takımı olmasa da bunu yaparlar. İsmail mesela topu kazandı, baskı gördü, ikili sıkıştırma gördü, hep oralardan kurtuldu. Dribling'de kurtuldu, sonra arapasını verdi, uzun topu verdi. E, oyunu yönlendirirken de çok başarılıydı. Yani ben İsmail'i hem Hırvatistan ataklarını söndürürken görüyordum, hem de o hata kendi hatamızı çevirirken görüyordum. Yani bu iki kısmında, iki tarafı da yapması çok önemli ve İsmail bence bu performans, mesela bir oyuncu daha var. Aynı bu cümleyi kurabileceğim bir oyuncu daha var e, milli takım on birinde. Şimdi bazı tercihler bu maç özel tercihlerdi.
İzliyor musun bizden şu an?
Evet.
Gizliyorum şu anda. Ee, geleceğiz ona da sanırım.
Hani <laughs> bir oyuncu daha var.
Tamam. Oğlum.
Az sonra değil
<laughs>
<laughs>
mi? Öyle boom giriyor böyle.
Ba- ya ba- bazı on, bu, bu maçtaki
Mustafa Demirtaş'la Bilyoner F C.
Aynen.
Az öyle.
O sonra o ünlü o ünlü stoper ki az sonra
nasıl verdim az sonrayı? Kır, kırmızı kırmızı kırmızıyı alalım aşağıya. Hakikaten kırmızı şerit gelsin. O, o, o oyuncu kim?
Değil mi? Aynen.
Ba
Mo
Blurlamış gözünü.
<laughs> ba bazıları
<laughs> Toplu şeyi var onun.
Modric'i çevirmeye alan ünlü ki.
çevreme dönüyor falan. Yani bazı bu maça özel tercihlerdi ama İsmail Yüksek milli takım oyuncusu oldu. Yani milli takımın banko on bir oyuncusu oldu bu maçtan sonra. Ben şey, rakip fark etmeksizin.
İsmail Yüksek yetmiş topla buluşma, pas isabeti yüzde seksen dokuz. Bunu Modric, Brozovic, Kovacic'e karşı yapıyorsun. Topla oynama, yani ikili mücadele istatistiğinde ayrı perişan etmiş. Topla oyna-, oynama istatistiğinde ayrı perişan etmiş.
Evet.
Yani ne olmuş olabilir diyenlere söyleyeyim. İsmail Yüksek bizim orta sahamızda Salih'ten de Hakan'dan da daha fazla topla buluşmuş. Pas isabeti yüzde seksen dokuz Salih'le eşit. Modric mesela yüzde seksen altı pas isabeti. Tamam biraz daha derin şeyler kilit pas deniyor. Kabul de.
Evet.
Ee, bu arada yani Salih'in Salih'le uyumları da inanılmaz iyiydi bu arada. Salih'e de hiç haksızlık etmek istemiyorum. Salih de çok iyi oynadı.
Ee, yani bir de kenarda abi Orkun Kökçü oturuyor. Şimdi öyle bir şey ki bu. Yani bence karara biraz tersten bakmak lazım. Diyelim Montella geldi. Hakan o zaten takımın en değerli.
Tebrik etti gitti.
Aynen.
<laughs>
Hakan, Orkun, Salih çıktı. Yani tabii ki dersin ki İsmail formda bir oyuncu. Ama şey diyebilir misin? Ya Orkun Kökçü hiç oynamasın.
Niye oynuyor bu milli takımda demezsin yani. Baya baya bizim en e, ciddi Wonderkid adaylarımızdan biri. Euro otuz, e, otuz iki kadromuza banko yazabileceğin iki üç adamdan biri şu anda. Hani Arda Güler'i yazıyorsun. O dönem otuz bir yaşında olacak mesela. Orta sahanın muhtemelen yöneten adam olacak Orkun. Orkun Hakan ezberine girmeyip ya bunlar birbirleriyle biraz çakışan oyuncular. Çok benzer rol oynuyorlar. Ben Hakan'ı tercih edeyim, Orkun'u oturtayım, İsmail'i oynatayım. İşte bu liyakat.
Hırvat maçı özelinde de olabilir ama. Ben orada bir tık soru işaretim var. Göreceğim yani başka maçlarda.
Öyle, a, a, ama yok, ona katılmam.
Ama Hırvat maçı değişebilir kabul ama ha anladım.
Maça, maça göre değişebilir abi tercih. Maç, ma, anladın mı? Bu maçın doğrusunu yapması önemli.
Anladım. Tamam anladım.
Yoksa şey de olabilirdi yani. Yani Kuntz'ta şeyi hep hissediyorduk. Ya baba senin C V daha güzel.
Bozmayayım şeyi.
Bozmayayım. Benzer. Siz, sen, sen onu yap, kardeş de bunu yapsın deyip rolü böyle paylaştırır. Rol böyle paylaştırılmaz yani adamına göre. Bir Alman Alman'dan bahsediyor olmak biraz garip hissettiriyor da. Hani role göre iş değil. Yani role göre adam değil, adama göre rol biraz çıkıyordu. Burada İsmail'in oynaması da liyakat. İsmail hak ediyor yüzde yüz ama oynatmasa zaten çoğu zaman da oynatılmıyordu. Kuntz döneminde de e, hani çok bu tarz tercih gördük. Daha C V'ye yönelik. C V'ye baksa Orkun'la koyardı. Çok da başı belaya girmez. Kimse demezdi Montella'ya. Niye Orkun Kökçü oynuyor diye. E, bu yüzden de ciddi bir e, adım attığını düşünüyorum. İsmail'i de oynatması yine Montella'ya da artı yazar bence.
Ya ezber bir kadro yoktu yani. Kim var? Aa, Benfica. Benfica orta sahası tabii canım. Yazayım Benfica orta sahasını. Borussia Dortmund orta sahası.
F M'de yeni milli takım seçmişsin diye.
<laughs> Aynen. Ya, ya, tamam, Benfica'da oynuyor.
Aynen. Aynen. Takıma göre sıralandı. <laughs> Değere göre sıralandı.
Benfica'da oynuyorsa, Benfica'da oynuyorsa bir şey vardır herhalde deyip geçebilirdi.
Evet.
Ama maç planına dahil olsa bile ki bence kalıcı şekilde on bir oyuncusu oldu İsmail Yüksek bu performansları. Çünkü şey de değil.
Ben de katılıyorum.
Kullanıyor da topu yani. Sadece karşılamıyor da alıyor, kullanıyor. Ya Orkun Kökçü'ye göre çok daha fazla geniş alanı hükmetti bu maçta. Orkun Kökçü'yle biraz daha dar alanda kalıyorduk. Yani biraz daha pasör tarafında var Orkun Kökçü. İsmail Yüksek hem seni hücuma da çıkartıyor. yirmi dört tane ikili mücadeleye de giriyor. Çok daha geniş alanı hükmediyor. O yüzden bence on bir oyuncusu. Yani maç fark etmeksizin.
Ya İsmail'in bir yandan da gelişimi de çok hızlı ilerliyor. Bundan birkaç ay önce yine rakip Hırvatistan'ken maçın e, kaybedilmesindeki kritik hatalar mesela İsmail'den gelmişti. İsmail İsmail'le ilgili eleştiri şuydu. Atletizmi çok iyi, dinamizmi çok iyi, fiziksel özellikleri üst düzey ama acemi bir oyuncu değil. Yani daha birkaç ay önce konuşulan konulardı. İsmail bugün Hırvatistan maçının kahramanı olarak Modric, Brozovic, Kovacevic'e, Kovacic'e hem savunmada hem de hücumda üstünlük
Evet.
Hikmet Hoca zehirledi bizi.
sağlamış bir oyuncu.
Ben de dün Kovacevic dedim. Hikmet Hoca dedim, aklımdan çıkmıyor.
<laughs>
Üstüne yazıldı direkt. Yeni dosya yazılsın mı? Evet dedim ya. <laughs> Öyle bir şey oldu, artık Kovacevic'sin.
Değil mi? Kovacic artık Kovacevic.
Aynen.
<laughs>
Artık Kovacevic'sin bundan
Farklı aynı adla kaydedilsin.
Bu arada Salih için de dediğin çok doğru.
böyle.
Normal şartlarda Salih bayağı ölmesi gerekirken İsmail öyle bir şey ortaya koydu ki yani <laughs> o performansın bile üstüne çıktı.
Evet. Salih de çok çok olgun oynuyor abi.
Bayağı iyiydi Salih. Bayağı iyiydi ama İsmail korkunç bir şey ortaya koydu yani.
Ya şimdi bazen e, bizim milli takımımızda son yıllarda küçümsenen bir şey vardı. E, her maçı üst düzeyde ve kazanmak için oynayan takımda oynamak kendin seni daha çok geliştiriyor. Bundan kastım ne? Hani kağıt üstünde bir Avrupa Ligi'nde ortalama ya da ortalama altı bir takımda oynamakla Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta oynamak aynı şey değil. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın oyun talepleri daha fazla, daha zor yani. Oralarda düzenli oynayan oyuncular tamamen göz ardı ediliyordu. Hani o tecrübe ya da o e, kazanan takımın parçası olma zorunluluğu ve o onun seni geliştirmesi ve kendini ona adapte etmen. E, bu tamamen göz ardı ediliyordu. Tamam, La Liga'da oynuyor adam. Yani La Liga Türk Büyük Süper Lig deyip La Liga'yı yazıyordu ya da tamam işte İtalya Büyük Süper Lig. Ama böyle bir şey değil ki bu. Nerede oynuyorsun? Nasıl oynuyorsun? Rolün ne?
Niye oynuyorsun?
Niye oynuyorsun?
Ne belli.
Ne belli?
Ne belli?
<laughs> Milli takım sorumlusu olunca şu on üç
Belli işte, adam ölmüş.
Ya kardeşim.
soruyu kendime sorarım. <laughs>
Belli işte.
Altı soruyu sordu mu? Bu altı soru sorduğunda bunları soruyorlar, cevaplıyorlar. Ama böyle bir şey değil ki. Dediğin gibi F M'de değere göre sıralayıp milli takım seçmek oluyor öbür türlü. Ama İsmail Yüksek'in Fenerbahçe'de edindiği deneyim birçok Avrupa'da oynayan oyuncunun edindiği deneyimden belki çok daha yoğun ve talepkar. Ya da Abdülkerim'in e, Galatasaray'da edindiği deneyim daha talepkar. E, ya bu açılardan bence biraz e, kendi ligimizdeki oyunculara dışarıda bırakmıştık. Bu maçta bu açıdan ciddi bir geri dönüş oldu. Hem Samet hem Abdülkerim e, hem İsmail'in e, dediğim gibi bu kadar orta sahasında tercih edilmesi. E, ciddi bir başarı. Barış Alper'i de katabiliriz buna. Hatta İrfan'ı katabiliriz. İrfan ligin en formda üç dört yerli oyuncusundan biriyken yedek başladı Ermenistan maçına. Çok da uygun bir maçtı ona. Yedek başladı abi. Hani değerlendirilmiyor her zaman.
Evet.
Yani biraz her zaman bir C V'ye bakalım be.
Evet.
Yok mu bir C V, bir üç yıllık deneyimin yok mu e, <laughs> Fransa Ligi'nde? O zaman boş ver falan geliyordu. Yani Süper Lig'de oynamak ayıp bir şey değildir. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta oynamak her zaman değil tabii ki. Yani bir bazı deneyimler hakikaten ciddi üstüne koyuyor ama e, işte hedefi çok olmayan, kazanmak zorunda olmayan takımlarda edinilen Avrupa deneyimi bazen senin Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta edinilen deneyimden daha aşağı kalıyor.
Evet.
Bunu hep göz ardı ediyorduk.
Ozan soru. Herkes formda, herkes sağlıklı. Denk bir rakiple oynuyorsunuz.
Hı hı.
Milli takımın ideal orta sahası nedir?
İdeal orta sahası.
Söylüyorum. İsmail Yüksek, Salih Özcan, Arda Güler.
Söyleyeyim mi? Arda Güler on numarada, Salih İsmail.
O <laughs> Bunu niye benimkine farklı bir şey söylüyor musun? Tonlaması yapıyorsun şu anda.
Tabii ben düşünüyordum.
Salih, dur ben de söyleyeyim.
Düşünüyordum.
Salih arkasında İsmail, önünde Arda.
Ben düş- sen sorduğunu düşünüyordum ben. Sen kardeşim sen sus, ben sana söyleyeceğim.
Öyle bir tavır tutundun ki.
O, orta saha bende. <laughs>
Evet, çok iyi oldu.
Tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs> Bravo.
<laughs>
Ve bir de tebrik ediyor adam, önce söyledi. <laughs>
Of, çok iyi oldu.
Yalnız tam Arda'lık maç değil
Ben, ben
Değil mi ama?
miydi ya?
şu an hiçbir şey söyleme gerek kalmadı ben. Ne desem şu an olaydı kopuyor.
Mecbur katılacaksın.
Mecbur katılacaksın, evet mecbur.
<laughs> Bu arada
Tabii Arda'ya çok ihtiyacımız var abi.
Değil mi?
maçı izlerken Çalhanoğlu'nun rolü tam Arda'ydı yani. Daha bir hareket istiyorsun ya biraz biraz daha hareket be kardeşim.
Abi bak Çalhanoğlu bu arada ikili mücadele altıda bir. Kilit pas iki, pas isabeti yüzde seksen iki, elli sekiz kere topla buluşmuş. Hakan'ı en çok ne bekliyoruz? Duran top bekliyoruz. Korner kullanıyor. Öndeki, öndeki, en öndeki adam karşılıyor. Uzaktan şut vuracak.
Emre Çolak korner olmaması lazım.
Her seferinde zeminin azizliğine de uğranma, uğranmaz artık yani. Yani hiç milli takımda duran şu topta şeyi göremiyoruz bayağıdır.
Bir uzaktan golünü görmedik.
Uzaktan göremiyoruz. Şeyde gördük.
Yok bu İngiltere hazırlık maçında.
Evet. Bir tane şey maçı.
İlk, ilk golü, ilk golü atan değil mi?
İngiltere attı. İngiltere'ye koydu.
Üç, üçlük maçta.
Uzaktan değildi ama o da.
Üçlük maçta bir tane yaydan attı.
Çok böyle. Hani bir Hakan Çalhanoğlu golü vardır ya böyle zınk diye vurur otuz metreden, göremedik.
Ya da ne bileyim duran toplar öyle etkilidir ki Hakan duran topun başına geçtirir.
Bu arada şey de demek istemiyorum.
Ben bu maç ben heh, sen söyle.
Ee, hani öyle bir çok genel bir tartışma var ya, milli takımda aynı performans sergilemiyor Serie A'da başka oyuncu diye. Hani bunun başka bir başka bir nedeni olabilir çünkü e, gerçekten sakınarak oynayacak bir oyuncu değil Hakan Çalhanoğlu.
Başka takım zaten.
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.